Evet, bu konuda anlaşıldığına göre diğer konuya geçiyorum.
Yeni konuya geçmeden önce 10 dakika şeker arası hadi.
Keşke bütün gece ben nikah şekerleri paketlesem de sınava da benim yerime başkası girse. Vallahi bak hiç, hiç çalışamıyor, anlamıyorum ben bu çalıştıklarınızdan.
Oğlum anlamıyorum diyorsun da sorduğum her soruya da cevap veriyorsun. Nasıl olacak o?
Oğlum sen anlatıyorsun, 5 dakika sonra geri soruyorsun. Bunda bir şey yok ki. Bu kolay. Bakalım sabaha kalacak mı bunlar?
Sen komik misin Oğulcan? İnsanın öğrendiği sabah aklından mı çıkıyor?
Kızım benim kafam öyle, ben ne yapayım? Üzerine uydum mu sıfırlanıyor her şey. Beynimin sistemi bu şekilde çalışıyor. O da sevmiyor çalışmayı.
Kuzen baksana kapıya ya.
Mother'ım gelmiştir, bizi merak etmiştir. Wonderful.
İnanmıyorum ya. Gerçekten kızın tonla kötülüğü dokundu, hala wonderful'um diye sayıklıyor.
Harika bir şey mi oldu?
Sıkıntı değilse beni de sınıfına alır mısın? Yarınki sınavdan geçmem şart da.
İşin düşünce ne güzel buluyorsun kümesin yolunu ha. Dur dur. Gel.
Hadi gel otur şöyle. Aferin.
Selam.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Kaynanan seviyormuş. Teneffüse denk geldin. Teneffüste hepimizin bir tane görevi var. Sen de yapacaksın.
Bunlar ne?
Nikah şekeri paketliyoruz. Hatta ben sadece onu yapıyorum bu akşam.
Nikah şekeri mi? Salak salak kimse bu yaşta evlenmiyor inşallah.
Ya yok be. 300 tane yapınca 300 lira veriyorlar. Derdimiz o.
Ha iyi. Aman. Mecburiyse yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. Nasıl yapacağız?
Biz zaten şu tülleri önceden kestik, hazırladık. O tüllerin içine şu kaşıkla 5 tane şeker koyuyorsun. Sonra kurdeleyle bağlıyorsun.
Anladım.
Yalnız ben bayağı iyiyim bu işte ha. Baksana.
Kuzi ben bu işte de kötüyüm ama ya. Vallahi benimki böyle nikah şekerin değil de Aybike'nin suratı gibi oldu bu. Tatlı bir surat.
Tamam bırak, bırak. Bırak sen yapma, ben yaparım.
Aybik'cim uzat.
Kendin al.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.